Böyle bir tedavi mi yoksa daha kalıcı çözümlerle sunulacak bir tedavi yöntemi mi olmalı? Bu tartışılır. Burada ihracatçılarımız, sanayicilerimiz zaten bu sürecin içerisinden geçiyorlar. Özellikle ithalata dayalı bir ihracat modeli üzerinde yürüyen sanayicilerde bu durum daha sıkıntılı. Çünkü yüzde kırk ciddi bir rakam, gelirin yüzde kırkını. Sonuçta bu bir havlu için konuşursanız ya da bir farklı bir denizde mermi kablo için konuşursanız bu durumu ham maddesi ve ithal ve döviz kaynaklı olacağı için o süreçte ciddi sıkıntılar yaşandığını düşünüyorum. Diğer konuyla ilgili de iç pazarda da şu anda mesela bizler enerji sektöründe faaliyet gösteriyoruz. Güneş enerji santrallerinin kurulumunu gerçekleştiriyoruz. Bizim de yani alışveriş yaptığımız bütün ürünler A'dan Z'ye dövizle, dolarla. Bu geçtiğimiz kanundan önce çıkan faturalarda bugünkü tahsilatta belki problem yok. Tamam, geçmiş faturaları dövizle tahsilat yapabilir ya da ödemelerimizi gerçekleştirebiliyoruz. Fakat ben bir kullanacağım maddeyi, malzemeyi güneş paneli örneğinden gidersek satın aldığım zaman, şimdi bu bana satıcı, bu ürünü satan fabrika dolar fatura kesiyordu ve ben onun vadesinde dolar olarak, euro olarak farklı bir para biriminde ödemesini gerçekleştiriyordum. Şimdi ben bunu T L'ye dönmek zorundayım. Aynı şekilde de ben bugün bir ön ödeme, dün yaptığımız bir sözleşmenin ön ödemesini aldığım takdirde mecburen T L almak zorundayım. Benim belki bugün o paraya dolar olarak ihtiyacım var veya T L'ye bozmak istemeyeceğim. E, mecburen bana para T L geliyor. Ben de onu o şekilde gönderiyorum. Benim ithalat yaptığımı düşünün. Ben parayı içeride T L ile tahsilat yaptım. Yurt dışından ürün satın alacağım bu sürecimle alakalı, ticaretimle alakalı. Aldığım T L'yi bir daha dolar alacağım. Bir kur farkından sıkıntı yaşamış olacağım. Tekrar döndüğüm dolarla yurt dışından ürün ithalat, ithal etmeye çalışacağım. İhraç kayıtlı ürünlerde ise ki onlar zaten ihracat kayıtlı ürünler bundan muaf şu an bahsettiğimiz kanunlar, ama iç pazarda dövize bağlı alışveriş yapan bizler gibi firmalarda bu konu ciddi sıkıntı yaratmış, yaratmaktadır. Bunun önümüzdeki günlerde daha fazla yaşayacağımızı düşünüyorum bununla ilgili problemi.